Sembol oyunu e, bizden birisini alması sevindirici. Kız ya da erkek fark etmez. Bizim takımdan bir kişinin alması her hafta bizi sevindiriyor. Geçen hafta ben aldım. Bu hafta Elif aldı. Yavaş yavaş e, gönüller takımına gelmeye başladı.
Sometimes it's a sad song, but I, I cannot forget, refuse to regret. So glad I
Adaya gelirken botta sordum. E, kardeşim kimi götürecekti? Sana ne dedi? Seni götüreceğim derken artık iş bitmiş, seni götüreceğim derdi değil mi açıkçası milletin içinde.
Hı hı.
Bak bu çok net ve adil bir şey.
Yok, ben orada anladım zaten. Yani adam basit bir şey oğlum.
Ha, bitti.
Ben bunu bunu götüreceğim. Bu kadar lan, bunun arkasında bunu götürsem demesem ne olur?
Bitti. İşte biz, benim sana orada hani bench'te dedim ya tercihlerini iyi seç diye.
Hı.
Ben sana aslında orada uyandırmak istedim seni.
Bulut'a dedim ki arkadaşlarım içinde, herkesin içinde. Ya Bulut dedim. E, sen dedim bugün dedim sembolünü kazansaydın beni götürecek miydin diye. Çünkü arkadaşlarım o, o kazansaydı beni götüreceğimi düşünmüyordu bu tarafın yani. Bulut da şey yaptı. Aa dedi, yani Anıl dedi e, bu hafta falan filan bir şeyler geveledi ağzında. Ben de şok oldum. Çünkü bana göre eğer ben birisini götüreceğim diyorsam sözümleri fark etmez. Herkesin yanında söylerim yani. Ben ne diyorsam biliyorum ne dediğimi. Sen bugün e, sembolü kazansaydın e, hani kimleri götüreceğim diye sana bir soru sordum mu?
Hmm.
Hani sen bir cevap vermek istemedin. O neden, hani rahatsız olduğun bir konu mu oldu yoksa? Ha?
Yok, zaten seni götüreceğim ama orası ayrı.
Ha?
Seni götüreceğim mi diğer üç kişi söylemek istemedim.
Ben de şöyle algıladım. Ben dedim ki Bulut dedim geldiği gün dedim e, adamla dedim muhabbet ettik dedim. Adam dedim bana dedim muhabbet esnasında sembolü kazanırsan ne yapacaksın dedim. Anıl seni götüreceğim deyince acayip onur oldum, mutlu oldum dedim yani. Adam gelmiş bana böyle, ben de bugün bütün arkadaşlara dedim ki kim kazan, kimi götüreceksin dedim, ben Bulut'u götüreceğim.
Hı. Evet, aynı şekilde zaten.
Anladın mı?
Ben diğer hepsini söylememek için.
Bulut'u dedim, Erdi'yi dedim şey e böyle böyle muhabbet olunca da ondan sonra işte gelirken de bu işte tam olarak hani söylemeyince falan arkadaşlar da işte aa bak adam muhabbet hani ya sonuçta böyle bir izlenim oluştu, anladın mı?
Kim dedi bunu? Kim dedi ama?
İşte demedi dedi değil. Sen cevap vermeyince cevap vermeyince bir şey ama önemli olan şu an sen bunu bana söyledin mi yine? Benim için önemli olan buydu.
Ha, benim zaten.
Ben başkalarını düşünmüyorum şu an.
Ya bak şöyle bir şey var ama.
Ben sadece sözüm sözüm sözümüzde duruyor muyuz?
Ben ha, ben bak, bak başkalarına herhangi bak benim samimiyetim olan insanlar haricinde herhangi birine açıklama yapmak zorunda değilim.
Benim için önemli o yani. Anladın mı Bulut? Hı. Evet. Anladım.
Herkesin içinde de açıklama yapmak zorunda değilim.
Anladım. Anladım.
Ben zaten kazandığım takdirde seni gö- orada seni götüreceğim daha önce söylediysem ben tükürdüğümü yalamam.
Anladım. Yok.
Her kesimin bir benim yanıma gelme durumu başladı. Her kesim gelip benimle bir konuşmaya başladı. Bir şeyler paylaşmak istediklerini görüyorum. Keza ben de onlarla paylaşmak istiyorum. Çünkü hala ben bir gözlem yapmak içerisindeyim. Çünkü sonuç olarak burada hepimiz Bir bakıma da birer ekip kur- kurmaya çalışıyoruz takım içerisinde. Çünkü gerçekten taraf olmayan bertaraf olur dedikleri doğrudur. Ben en iyilerini seçip, en doğru insanları seçip, beraber yürüyeceğime kanaat getirdiğim insanlarla beraber sonuna kadar gitmeyi düşünüyorum. Ama bak senden de benim bir istirhamım var.
Anladın mı? Hı. Söyle.
He, e, herhangi bir şekilde tabii ki konum geçer geçmez veya geçiyordur.
Hı. Hı hı.
Geçtiği zaman kafanda cümlenin sonunda şöyle bir soru işareti var. Şu olduğu zaman dön de ki moruk böyle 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 mi? Bana de.
E, ben sana niye geldim Bulut?
Hı.
Şu an? Niye buradayım?
Yani işte bak bu yaptığım mesela o yüzden güzel bir hareket bu.
Aynen abi. Ben bak ben ben kesinlikle ve kesinlikle havada kalan hiçbir şeyi sevmiyorum.
Aramızdaki şey.
Bulut'la samimi olmam veya Erdi'yle samimi olmam Bulut'u Bulut'u rahatsız ediyorsa o onun problemi. Eğer ki Erdi de eğer Bulut'la samimi olursam, muhabbet edersem Erdi'yi rahatsız ediyorsa Erdi'nin problemi. E, benim için önemli olan dostluk bana yapılan yanlıştır yani. Eğer bana yanlış yapmadıysa o adam benim için hiç kimse e, bu, bu, bu söylediği etkileyemez beni.